Dünya ekonomisi sürekli bir değişim içinde. Ülkeler arasındaki rekabet ve işbirliği küresel gücü şekillendiriyor. Peki 2025 itibarıyla dünyanın en güçlü ekonomileri hangileri? Gelin birlikte inceleyelim. Petrol zenginliğiyle bilinen Suudi Arabistan, çeşitlendirme çabalarıyla listemizde 20. sırada yer alıyor. 19. sıra, İsviçre, yüksek teknoloji sanayisi ve güçlü finans sektörüyle istikrarlı ekonomisiyle dikkat çekiyor. Avrupa'nın yükselen yıldızlarından Polonya, dinamik ekonomisiyle 18. sırada. 17. sıra, Türkiye, coğrafi konumu ve genç nüfusuyla Türkiye, büyüyen ekonomisiyle. 16. sıra Güneydoğu Asya'nın en büyük ekonomisi Endonezya, devasa iç pazarıyla öne çıkıyor. Ticaretin merkezlerinden Hollanda, inovasyon ve lojistik gücüyle 15. sırada. Kuzey Amerika'nın önemli sanayi üslerinden Meksika, büyük iç pazarıyla 14. sırada dikkat çekiyor. 13. sıra, İspanya turizm ve yenilenebilir enerjiye yaptığı yatırımlarla Avrupa'nın güçlü ekonomilerinden biri. Zengin doğal kaynaklara sahip Avustralya, güçlü ihracat performansıyla 12. sırada. Rusya, geniş doğal gaz ve petrol rezervleriyle küresel enerji piyasasında önemli bir oyuncu. Teknoloji devleriyle adından söz ettiren Güney Kore, inovasyon ve ihracat gücüyle ilk 10'da. 9. sıra, zenginliği ve istikrarlı ekonomisiyle Kanada, dünyanın refah seviyesi yüksek ekonomilerinden biri. Latin Amerika'nın en büyük ekonomisi Brezilya, tarım ve doğal kaynaklarıyla global güç. İtalya, tarihi ve kültürel zenginliğinin yanı sıra güçlü sanayisiyle küresel ekonomide önemli bir yer tutuyor. Fransa, tarım, sanayi ve hizmet sektörlerinde güçlü Fransa, Avrupa'nın önde gelen ekonomilerinden. Ve sıra ilk 5'te. Küresel finans merkezi Londra'ya ev sahipliği yapan Birleşik Krallık, güçlü hizmet sektörüyle 5. sırada. Hızla büyüyen genç nüfusu ve teknoloji sektörüyle Hindistan, geleceğin süper güçlerinden biri. Avrupa'nın lokomotifi Almanya, mühendislik harikaları ve ihracat gücüyle ilk üçe giriyor. Teknoloji, otomotiv ve robotik alanında öncü Japonya, dünyanın en gelişmiş ekonomilerinden biri olarak ikinci sırada yer alıyor. Birinci sıra, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin birlikte yer alıyor.